Bizi en fazla işte çalışanların erteleme alışkanlıkları zorladı. Biz şimdi yönetim sistemi ile ilgili tanımlamalarımızı yapıyoruz, süreçlerimizi oluşturuyoruz. Performans göstergelerimizi kimin ne zaman, nerede, neyi yapacağını, neyi raporlayacağını tanımlıyoruz. Ama iş süreçlerinden yönetim sistemlerinin ayrı görülmesi, çalışanların sadece işe odaklanıp yönetim sistemlerini ayrı bir şeymiş gibi görmeleri bizi zorlayan ve raporlarını geciktirmeleri bizim yönetim sistemlerini etkili ve efektif olarak yürütmemizde önümüze engeller oluşturmaktadır.
Standartın getirilerinden biri de biliyorsunuz önemli enerji kullanıcılarının tespiti, buralardaki veri akışının sağlanması. Dolayısıyla biraz önceki soruyla bağlantılı olarak farkındalığın bir uzantısı, oradaki insanları bu sisteme tam olarak dahil etmek ve buradaki veri akışını sağlayabilmek zorluklardan biri diye düşünüyorum. Özellikle bazı kurumlarda, fabrika veya tesislerde uygun değişkenleri bulabilmek, kurumun enerji profilini tanımlayabilecek uygun parametrelere ulaşmak zor bir konu. İlk yıllarda genelde enerji yöneticileri bu konuda çok fazla yakın olarak ilgileniyor. Bu konuda daha farklı çalışmaların, daha geniş, daha paylaşımcı çalışmaların olmasının bu sisteme ülke çapında katkısı olacağını düşünüyorum.
Yönetim sistemlerinin şöyle bir handikapı var. Hani üretime etki etmiyor, hani makinenin daha çok ürün çıkmasına sebep olmuyor, çalıştığımız iş hani fiyatına bir değişiklik yapmıyor. O yüzden sanki böyle hani olsa da olur olmasa da olur gibi görünen bir kısmı var çalışma alanımızın. Ama yeni yeni böyle özellikle müşteri istekleriyle bu belge olmazsa sipariş alamayacağımı fark ettiklerinde iş başa düşüyor. Bizi böyle daha hani el üstünde tutup bunun için ne yapabiliriz demeye başlıyorlar.